Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, yaşıtlarımın yanaklarından öptüm ve yeni bölüme başladık. Evet. Şimdi Bindawood Market'in içindeyiz kardeşim. Burada bakın her türlü yine oyuncak mevcut. Çocukları düşünmüşler, büyükleri düşünmüşler, yaşlıları düşünmüşler, sizi düşünmüşler, beni düşünmüşler. Bakın Arapların bu e, altın merakını anlayabiliyorum burada ya. Yani böyle var ya, e, mutfak eşyaları gerçekten altın rengi olduğu zaman daha bir hoş, daha bir güzel oluyor. İçerisine ne yemek koyarsanız koyun, insanın böyle daha fazla yiyesi, daha lezzetli sanki geliyor yani. Daha fazla yiyesi geliyor. Abi şu oyuncak arabalara da hastayım ya. Bak kardeşim biz çocukluğumuzu yaşayamadık ya, o yüzden böyle oluyor işte. Yani böyle bir oyuncakçı görünce dalıyorum yani. <sighs> Evet şöyle dolaşalım bakalım. Evet. Helikopterler falanlar, bakın peluş oyuncak. Peluş oyuncaklar bana göre değil, onun kız çocukları için. Uuu bak. Bak abi bundan güzel, karşı komşunun camını güzel kırarsın ha. Şak diye indirirsin yemin ediyorum. Var ya bak balonlar malonlar falanlar filanlar. Kız çocuklarını da düşünelim. Abi. Burası daha önce geldiğimde bu kadar büyük değildi. Bindawood'a ben buradaki Bindawood'a daha önce de geldim. Bu kadar büyük değildi. Burayı geliştirmişler yani gerçekten. Güzel olmuş aslında. Bu kat yoktu mesela. Hani daha önce Medine'de Bindawood'u gezenler varsa tekrar geldiklerinde onlar da anlayacaklar. Çeşitler çoğalmış. Şu neymiş ya, çok merak ettim. Aa, bundan da bir şey göreceğiz. Şöyle dur bakalım. Yağdanlık falan mı bu? Vallahi anlamadım o. Değişik bir şey yani. Tencere çeşitleri. Yani buraya gelip de tencere alacak değilsiniz tabii ki de. Ee, yine ben göstereyim yani hani burada ne varmış ne yokmuş. E tabii alacak olan da olabilir yani, hatıra oradan bir tencere alayım geleyim falan diyen olabilir. Burada uzun süreli kalanlar için bakın böyle küçük güzel ocaklar var, görüyor musun? Bundan bir tane alıyorsun abi. Şundan veya şöyle şundan da olabilir. Ee, otele koyuyorsun. Otelde yemeğini yapıyorsun çatır çatır. Mis gibi. Bir tane de küçük tencere alırsın. Hani böyle on günden fazla kalacak olanlar için falan böyle bir ocak almak çok mantıklı oluyor. Ben daha önce mesela Mekke'de bir önceki gelişimde otuz dört gün kaldım. Abi yani yemek yapmak için e, kırk takla atıyordum yani. Kettle'ın içerisinde makarna yaptığım oldu ya, yani o derece. Bak neymiş bu? Değişik bir şey böyle. Evet. Devam ediyoruz.
Hmm, evet, telefonlara bakalım. Hmm. Ya ben de İngilizce bilmiyorum da şimdi kadın çok pahalı diyecek. Expenses, expenses, expensive falan dedik. Anın sonunda adam düzeltti. Expensive diyeceksin dedi. Aa <laughs> evet falan dedi, böyle gülüyor. Ondan sonra da oh my god falan. Ya arkadaş, yani İngilizce bilmemize gerek yok ya, çok o kadar kendi dilinde yani. Abi görüyor musun ya, çok iyi ya. Vallahi çok iyi yani. Şunlardan alıp götüresim geliyor yani. Evet. Devam ediyoruz. Baksana ya.
And you need a, a base. You need a base.
Kendi evimin mutfağını böyle full altın rengiyle yapacağım. Vallahi var ya. Bak. Evet, burada güzel çakmaklar varmış. Bunlar neymiş abi? Ha, gaz şişesi. Güzel çakmaklar var. Ben çakmak, çakmak severim ben. Çakmak delisiyim ben. Bak görüyor musun? Pürmüzlü çakmak çok iyi. Evet. Şimdi ben şunu anlamıyorum. Mesela uçağa biniyorsunuz. Parfümü alıyorlar. Bu yanıcı madde diyor. Parfüm, sprey parfüm, mesela deodorant uçağa sokmuyorlar. Ama adamın cebinde çakmak var. Hangisi daha yanıcı madde? Buna bir mantık getiren var mı? Getiren olamaz çünkü mantığı yok yani. Saçmalık. Amerikalıların bir lafı vardır, bildin mi? Bullshit değiller böyle şeylere.
مناشف, come to customer service, مناشف.
Hmm. Evet. Uzun yolculukların vazgeçilmez konfor malzemesi. İşte bu ya. Bak ya. Bunu boynuna takacaksın baba. Kaç saat olursa olsun yani yolculuk artık burada yardıra yardıra gidiyorsun. Yani büyük konfor ya. Şu var ya, gerçekten çok büyük konfor. Yani kaç paraymış bu? otuz sekiz mi bu? otuz sekiz, üç yüz seksen lira ama değer yani, gerçekten değer. Bak şu daha güzelmiş sanki. Bu kaç paraymış? Bu da kırk dokuz. Daha güzel dedim diye kırk dokuz dolar çıktı ya. Dolar diyorum, riyal. Burada Türk lirası karşılığını öğrenmek istiyorsanız yine sonuna bir sıfır ekliyorsunuz. Aynı Dubai'de olduğu gibi. Orada da aynı şekilde mesela bir A E D kaç T L yapıyor öğrenmek için sonuna bir sıfır ekle. on. Yani bir A E D on lira yapıyor.
Ha, bak çantalar da güzelmiş. Vallahi şu turuncu ve siyah kadar birbirine giden renk yok ya. Gerçekten var ya. Yani gerçekten çok güzel. Gerçekten çok gerçek. Evet. Bir Türk. Ha, bak burada çantalar var. Şimdi çanta da çok güzelmiş. Bak korunaklı falan yani. Abi bizim Türkiye'de niye böyle çeşitler yok ya? Ben anlamıyorum ya. yüz altmış beş riyal. Şu kaç riyal? Bunu merak ettim. dört yüz doksan beş riyal. Abi şimdi şuna da yani beş bin lira verilmez ya. beş bin liralık çanta mı o ya? Allah sizi kahretmesin ya. Sizi davul etmesin Allah. Çünkü davul olarak hiç yaramazsınız yani. Abi o çanta beş bin lira eder mi ya? O çanta beş bin lira etmez. Vallahi etmez ya. Biz aşağı inelim abi. Yiyecek içecek bölümüne gidelim ya. Ne var aşağıda? Bak. Biz oraya gidelim abi. Şuradan aşağı direkt iniş var mı? Var. Var mı? Ha bak şuradanmış. Geçmişiz. Evet. Biz aşağı inelim. Yemek bölümüne geçelim ya. Bizi orası açar. Yani karnımız tokken de tabii ne kadar yiyecek içecek ee, bölümüyle ilgili yorum yaparak çekim yapabileceğiz bilmiyorum ama o burada krallar burada bak. Bak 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 bak. Oh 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 mis. Mis hakikaten mis. Al bundan bir paket, giderken alayım ben bundan ya. Taco. Taco seven var mı içinizde? Taco seven var mı? Bak burada hazır taco var. Görüyor musun? Taco malzemesi. Neyse devam ediyoruz. Abi fırınımız var burada bak. Böyle jelibonlar, bonibonlar falanlar filanlar. Bak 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 o espriyi yapmayacağım, hiç beklemeyin. Oo kral burada. Şeker komasına girmek isteyen var mı? Abi şimdi ben şekere karşı olanlardan değilim. Sonuna kadar destekliyorum. Köküne kadar şekeri yiyin. Bak ben cebimde toz şeker taşıyan insanım yani. Böyle canım sıkıldığı zaman toz şeker yiyorum ben. Tabii. Siz de yiyin. Eğer ki eğer ki şekere alışık değilseniz azar azar başlayın, sonra alışırsınız yani. Mesela günde bir her çayda çaya bir tane kesme şeker atıyorsan mesela onu ikiye çıkart, üçe çıkart, o şekilde alışırsın. O sekize kadar gider.
Birdenbire de tabii çok şeker. Bu profesyonellerin işi. Evet, dondurma çeşitlerimiz de burada. Mesela şu neymiş abi? Ee, fıstıklı dondurma dört yetmiş beş. Protein ice cream diyor mesela. Onun fiyatı yazmamış. Üst taraf yine aynısı. Evet, şöyle bakıyoruz. Frambuazlı on dokuz elli. iki yüz lira yani. Şu iki yüz lira bak. Geçtik. Ha bak burada ne var? Kahvaltılık salamlar, sucuklar falanlar filanlar. Evet, burada dondurulmuş şeyler. Mesela bakıyoruz. Bezelye sekiz doksan beş. Karışık garnitür sekiz doksan beş. Dondurulmuş mısır yedi doksan beş. Ee, tane mısır on elli. Nugget'lara geçtik. Nugget'lar kırk üç doksan beş, şöyle bir paket. Bir pakette kaç grammış yazıyor mu? üç yüz otuz gram nugget kırk üç doksan beş. Evet, yana geçtik. Samosa. Bakın dondurulmuş samosalar var burada. on dört elli. Böyle bir paketi. iki yüz kırk gram. Ondan sonracıma şöyle yine aşağı geçtik. dört yüz gramlık, e, nuggetlar var. Chicken fries. on yedi doksan beş. Bakın böyle börekler var. Tabii, e, bunları alıp yapabilmeniz için de bir ya fırın olacak ya da işte, e, kaldığınız otelin bir mutfağı olacak. Orada yapabilirsiniz yani. Bazen yemeksiz olarak buraya gelenler oluyor. Bireysel olarak gelenler oluyor. Kaldığınız yerde fırında vesairede bir şey varsa gelin alın buradan işte bir iki paket, iki paket ne kadar ihtiyacınız varsa otelinizde pişirip yersiniz yani. İçeceklere geçtik abi. Seven Up iki elli. Bak dışarıda mesela bunlar üç. üç riyal. Mirinda bunlar da normalde dışarıda üç riyal, burada iki elli. Bak fiyatlar güzel burada. Bunların fiyatlarını beğendim gerçekten. Pepsi, Pepsi fiyatları yazıyor mu? Şişe olanlar iki elli. Abi ya şu klasik işte ya bak bundan yani. Bu lezzeti bilen bilir yani, anladın mı? Yan tarafa geçtik abi. Değişik böyle meyve suları dört elli var. Şunlar dört elliymiş. Bunlar üç doksan beş. Ee, tropik meyveli. İşte bu ne? Portakal, limon, ananas vesaire falan filan. Evet, yan tarafa geçtik abi. Bak. Mahon, tostada. Abi burada şimdi alkol malkol yok ama yani alkol şişesine, bira şişesine meyve suyu koyuyor adamlar. Şimdiden alıştırıyor işte yani. Evet. Neymiş? A L S kola. iki elli. A L S kola çok tıraş yalnız. Hiç tavsiye etmem. Hiç kola falan değil yani. Abuk subuk bir şey. Bence içmeyin hiç. Yani eskaza burada gelip de hani bir de şunu deneyeyim derseniz denemeyin abi. Hiç gerek yok. yedi elli bak şöyle tatlılar var. İçerisinde krema var bunların.
Şöyle geçiyoruz. Evet. Çocuklar için meyve suları, işte meyveli sütler vesaireler. iki riyal genelde. Genelde iki riyal. Bakın bunlar bir buçuk riyalmiş. Daha ucuz. bir yirmi beşe var. Böyle. Çok şey değil yani, hani böyle aa bu iki riyal, bu bir yirmi beş, bu daha iyi falan, öyle bir şey yok. Marka fiyatı farkı var. O kadar. Şöyle çikolatalar bak. otuz beş riyalmiş bu. beş parça diyor içerisinde. Ee, yani üç yüz elli lira şöyle beş tanesi üç yüz elli lira. on tane olsa tanesi üç otuz beşe gelir. Tanesi yetmiş liraya geliyor. Burada çikolata tarzı şeyler çok pahalı. Gerçekten çok pahalı. O yüzden alırken fiyatlarına iyi bakıp alın. Sonra kasaya gittiğinizde aa siktir amına koyayım falan demeyin yani böyle. Tamam mı? Sonra kasaya gittiğinizde haşurt to the blackboard falan olur yani, anladın mı? Evet, meyvelere geldik abi. altı tane elma on iki on beş. Bu ne la? Bu da sarı elma. Bu da on bir yirmi sekiz. Bu karışık, hem sarı kırmızı. Bu kaç paraymış? Yazıyor mu burada? on bir doksan beş. Yeşil elmaya geçtik. Yeşil elmada okuyamıyorum ya. on dokuz doksan beş. Yeşil elma niye kadar pahalı lan? Ha, yeşil elmada fazla var herhalde. Bilmiyorum artık. Şöyle evet, bu tarafa doğru geçtik. Kuru yemişler burada böyle cam kavanoz değil, plastik kavanozmuş. Böyle plastik kavanozda satıyor. otuz dokuz doksan beş, kırk riyal. dört yüz lira. Şöyle şu kadar bir fıstık. Şey fıstık diyorum, kaju. Kabuklu kaju. Böyle değişik çeşitler var. Evet. Godiva çikolatalar. Ha. Bakın. Şu on altı riyal. on altı riyal kaç para yapıyor? Bak bu on altı riyal. on altı doksan beş hatta on yedi riyale geliyor. yüz yetmiş lira abicim. Şu çikolata yüz yetmiş lira burada. Türkiye'deki fiyatıyla karşılaştırın. Buna bakıyoruz beş doksan beş. Bu da altmış lira. Böyle gidiyor. Bu tarafa geçtik. Evet, burada soğan, sarımsak, patates falan var. Abi yedi doksan beş. Bak beş tane soğan yedi doksan beş. Beyaz soğan kaç paraymış? altı doksan beş. üç tane patates beş otuz beş. Sarımsak. Sarımsak kaç paraymış böyle?